Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Tolga ben. TCL C725 50 inç televizyon karşımızda. Yaklaşık bir ay önce Vatan Bilgisayar'dan ben bu ürünü satın aldım. Bayağı da bir araştırarak satın aldım. Ürünün genel kalitesinden memnun muyum? Evet memnunum ama satış sonrası hizmetleri berbat durumda. Çünkü ben bir arıza yaşadım arkadaşlar. Yani bu arızadan dolayı ilk başta böyle güzel davranmalarına rağmen sonrasında olaylar biraz böyle hani sanırım tüketici haklarına doğru gidiyor. Ben hani istemiyorum ama bu konuyu ben Adem Helvacı'ya aktardım. Adem abi sağ olsun konuyla alakalı bir video çekti kanıtlarıyla birlikte. Video linkini televizyonu almak isteyen, daha doğrusu TCL markasını almak isteyen kişiler lütfen linkten o videoyu seyredebilirler. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. İşte bir aydan beri kullanıyoruz. Üründe ışık sızması ve bulutlanma, yani clouding ve lightning problemi mevcut. Bu hani sonradan bir ürün değişimi oldu. Yani yeni ürün gönderdiler sağ olsunlar ama gelen ürün de aynı şekilde problemli. Ben para iadesi istedim. Bakalım verecekler mi? Umarım verirler. Uğraştırmazlar. Biz de bir teşekkür videosu çekeriz. Ürünü şimdi birkaç video çekeceğim ben ürünle alakalı. İşte genel kullanım. Bugün şimdi bunu da dinleyeceğiniz video genel kullanımla alakalı. Bir aydan beri bu televizyon bana ne hissettirdi? Sonra işte kanal ayarlarıydı, menüsüydü, ıvırıydı, zıvırıydı. Ben size yavaş yavaş anlatmaya başlayacağım. Ürün 50 inçin C725 serisi 60 Hz veya QLED bir panel bulunuyor. Panel kodu da yanlış hatırlamıyorsam Chan 500U2 olması gerekiyor. Kendi sitelerinde 178 derece görüş açısı diyor ama bu üründe 178 derece görüş açısı yok. IPS panel değil, VA ile IPS arasında bir panel aslında. VA da tam değil. Şimdi VA'larda yan açılara gittiğiniz zaman renklerde kaybolma olur. Yani görüntü kalitesini bayağı bir kaybedersiniz. Bunda görüntüde renkler gitmiyor. Renkler aynı kalıyor aşağı yukarı. Yani geniş açılara geçtiğiniz zaman bile. Ama ve lakin ekran parlıyor. Bir parlaklığı sonuna kadar açmışsınız gibi, her taraf bembeyazmış gibi. Yani şunu söyleyeyim, yani yandan film seyredilmez. Hani normal günlük programlarınızı seyredersiniz. 330 nit bir parlaklığa sahip, yansıma oranı da %1'miş anladığım kadarıyla. Yani ne demek bu yansıma oranı %1? Şöyle anlatayım. Gündüz vaktinde 330 nit parlaklık tam anlamıyla yeterli gelmiyor. Arka planda eğer camdan ışık falan sızıyorsa yani arka tarafta ne var ne yok her şeyi seyrediyorsunuz. Yani dikkatiniz direkt oraya dağılıyor arkadaşlar. Bu arada evimde 50 megabit internet var. 4K görüntüleri gayet akıcı oynatıyor. Android 11 ile geliyor cihaz. Işık sızması ve clouding problemi haricinde cihazdan birkaç eksilerini size söyleyeyim ben bir ayda. Şöyle anlatalım. Hani bu görüntü kalitesini gördünüz. Şöyle menüye geçelim. Bastım menü tuşuna. Evet, bekliyoruz ki menü ana menüye gelsin. Ufak tefek takılmalar arada bir oluyor. Üzerinde kullanılan işlemci ve RAM tam sınırlı arkadaşlar. Hani belki Android 12 ya da Google TV güncellemesini aldığı zaman nasıl bir optimizasyon yaparlar bilmem ama keşke işlemci biraz daha hızlı olaymış. Keşke RAM biraz daha fazla olaymış dedirttiriyor insana. Genel TV bundan nereden anlıyorsunuz? Örnek veriyorum. Mesela tekrar YouTube'u açalım. Aynı video oynasın. <clears throat> Önce de bir şu arada bir reklamı da geçsin. Evet. Bayağı bir reklam geliyor. Bunu durduralım. Gördüğünüz gibi aynı yerden geri başladı. Zaten siyah ekrandan da arka taraf olduğu gibi görüyorsunuz. Yani tam mat bir ekran değil. Şu anda HDR10 bir yayın açık. Şöyle menüye bastığımız zaman, bakın bastım menü tuşuna. Resme bastım. Ufak tefek takılmalar az çok hissedebiliyorsunuzdur. Buradan gelişmiş ayarlara geçiyorum. Parlaklık. Tam komutları bazen algılamıyor arkadaşlar. Bakın yine takıldı. Mesela renge gelelim. Burada dinamik rengi açıp kapattığım zaman açtım kapattım. Bakın belli bir süre sonra bu komut 10 saniye sonra gelmeye başlayacak. Mesela gelmedi. Bakın sonra geldi. Şu an işlemiyor. Yani bu tabii nasıl diyeyim, böyle girip zırt pırt değiştirmek istemezsiniz ama insan merak ediyor. Hani açıp kapatıyor ne oluyor ne bitiyor diye. Oradan işlemcinin böyle bir tık yavaş olduğunu hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Genelde görüntü takılmadan geliyor ama böyle 4K görüntülerde ufak tefek takılmaları hissedebiliyorsunuz. Şimdi internetten kaynaklı mı diyeceksiniz. Hayır, evde internet stabil, çok hızlı bir internetim var. 4K içinde 50 megabit gayet yeterli arkadaşlar. İşte panelden bahsettik. Şeyden bahsettik. Neydi onun ismi? Parlaklığından bahsettik. Genel kullanımı gündüzleri çok keyif vermese de akşamları keyif verici. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu üründe HDR10, HLG, HDR10 Plus, Dolby Vision, işte Dolby'nin diğer özellikleri mevcut. Görüntüde hani özellikle Netflix'te anlayamadığım bir olay oluyor. Şimdi HDR10 bir içerik açıyorsunuz. Ya da Dolby Vision bir içerik açıyorsunuz içeride. Ya da Dolby Pro Logic, hani hepsi birlikte olan bir komple bir içerik açıyorsunuz. Ya hani görüntünün daha net, daha böyle parlak olması gerekirken sen pusluymuş gibi gösteriyor. Forumda birkaç arkadaş bununla böyle bir hani nasıl anlatayım yazı yazmış da dedim hani yazılımla düzelebilir mi? Onu da bilmiyorum. Muhtemel yazılımsal bir şey. Bu arada şöyle inşallah reklam çıkmaz yine. Çok iyi ama YouTube'daki 4K ve şeylerde böyle bir problem yok. Demek ki panelle alakalı değil. Panelin şöyle bir sıkıntısı var. Panel biraz daha renkleri yeşilimtırakmış gibi gösteriyor. Bakın açtım hala gelmiyor mesela. Bekliyoruz.
Kanal geçişlerinden bu arada ben bahsedeyim. Kanal geçişleri SD'den SD'ye, SD'den HD'ye, işte SD'den TRT1 4K'ya falan geçiş yaptığımda en fazla 3 saniye civarında. Yani adam öldürmez de sevindirmez de, gayet normal bir kullanım alışkanlığı sürer. Evet, televizyonumuz kilitlendi. Şimdi bu ben isteseydim bunu yakalayamazdım. Gördüğünüz gibi bakın basıyorum tuşa. Ya bu takım problemleri var işte, RAM yetmiyor muhtemelen, işlemci yetmiyor, böyle tam sınırda. Ben bu televizyonu aldım alalı 10 kere dedim fabrika ayarlarına çevirmişimdir. Rahat söylüyorum, bir ay içerisinde. Yani 2 güne bir ben bunu fabrika ayarlarına çeviriyorum. Allah öyle düzelir. Televizyon şimdi bakın kendini yeniden başlattı. Çok güzel oldu bu, böyle tam videoya kanıt oldu bu. İşte arkadaşlar bu tarz problemlerden dolayı ben ürünü geri iade için uğraşıyorum. Ya tamamen spontan çektiğim bir video bu. Böyle hani hazır bir metni yok, şey yok. Size ben genel deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bu sayede televizyonda açılış hızında, asıl açılış hızında görmüş oldunuz. Şimdi yine kadraja dikkat ederseniz televizyondan arka plan ve ben olduğum gibi görünüyorum. Benim yere oturmuşum tripodun altında. Yani ürünün parlaklığı, yani ekranını ben bilerek görerek aldım bunu. Bu şekilde istiyordum zaten. Hani siz de arka plandan yansıtmaları istemiyorsanız bu ekranı tercih etmeyin arkadaşlar. Şöyle ben hemen netleştireyim biraz daha. Daha net bir şekilde görün. Evet. Ürün arada bir böyle kendine reset atıyor. Kendi kendine yeniden başlatıyor. Ama dediğim gibi 4K görüntülerde yani açacaksın bırakacaksın orada sen. Uzun filmde hani filmin ortasında atar mı atmaz mı bilmiyorum. Ben de bir kere attı sadece. O zaman da fabrika ayarlarına çevirdim ama sen kalkıp o filmden bu filme geçtiğin zaman bu film seni kurtarmaz. Diyorum ya ben hani Mi Box'ım var benim. Mi Box bundan hızlı arkadaşlar. Ya 2016 Mi Box bu sorunları bana yaşatmıyor. Hani ola ki TCL gibi bir firma bunları hani ortadan kaldırması gerekiyordu. Son olarak giriş çıkışlarından da az buçuk bahsedeyim. İki tane, 3 tane HDMI var. Sözde HDMI 2.1 koymuşlar bir tanesine. Tam HDMI 2.1 standartlarını desteklemiyor. Çünkü panelimiz 60 Hz, 120 Hz'i desteklemiyor. Ayrıca akıllı şeyi de desteklemiyor arkadaşlar. Neydi onun ismi? Ekran yenileme hızını da desteklemiyor. Çünkü dediğim gibi 50-60 Hz dedikleri bir panel mevcut üzerinde. Yani eğer öyle bir şey istiyorsanız 728 serisine bakacaksınız ve dua edeceksiniz televizyonunuz arızalı gelmesin diye. Arızalı gelirse bildiğiniz hakikaten uğraştırıyorlar yani sizi. Yani haklarını yemeyeyim. TCL Genel Merkez Müşteri Hizmetleri sorunu çözmekte istekli ama servis kısmında genelde takılıyoruz. Dediğim gibi Adem abinin videosundan da bunu seyredebilirsiniz. Şimdi bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Bir video daha çekeceğim. Böyle parça parça televizyonun tüm özelliklerini anlatan bir 3-5 videoluk bir seri olacak arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.